Değil ama bakın şimdi tam yani hengamede onunla ilgileniyor. Sonra konuşalım.
Gel yanıma. Çekiyor musunuz? Hazır. Ateş.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hadi gidelim yeter.
Vallahi.
Kimse tutamaz da Türkiye'nin gündemine oturan Sayın Kekili aramızda efendim. Pisti genç arkadaşlar, pisti bir daraltmayın.
Tamam. Bu akşam Sevgili dostlarım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, sevgili dostlarım, ee, bu bugün ağaçlandırma çalışmasına gönül veren bütün dostlarım, ee, başka ne kim var bilmiyorum yani bütün arkadaşlarım, hep kısaca dostlarım diyorum ben onlara. Bugün bir şeyi paylaşıyoruz, bugün ben birlikte ee, ağaçlandırma çalışması yapıyoruz. Bizden sonra buraya kuşlar gelecek, uçacak. Sizin ellerinizden dikilen o fidanlara. Bizden sonra, biz gittikten sonra siz de kuşlar kanat çırpacak burada. Organizmalar yeşillenecek, yeşerecek, yaşayacaklar. Ellerinize sağlık. Bizimle buraya bugün paylaştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Keşke burada benim e, grubum olsaydı, gitarlarımız olsaydı, keşke böyle kafa sallayabilseydik. Ama yok bugün imkanlar. İmkan dahilinde bir tane mikrofon, küçük bir tesisat, şöyle ufacık, minicik, minnacık. Şuradan öteye ses gitmiyor biliyorum, çok aşağıya gitmiyor, şuraya kadar gelmiyor. Ama elimizdeki imkanlarla, neyse. Ben duymuyordum az önce, uydurma. Yalan söylüyor. Diyor ki yola kadar iniyor diyor. Sayın. Bu ağaçlar şimdi size teşekkür, minnettar. Hayat bulacakları için. Hazırmış, ben de hazırım. Playback yapıp tarzım değil bu benim. Ama yapacağım. Sizler için üstüne canlı söyleyeceğim ne varsa. Yeşile rock. Eller yok, eller. Süper, süper. Nerede eller? Eller.
Elle. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm, büyürüm, kabusum olur ölürüm. Gözlerin beni tutamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm sırf senin için. Beni ölüm bile anlamaz. Hazır. Şimdi bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm, sırf senin için. Beni ölüm bile anlamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Bu akşam ölürüm, sırf senin için. Beni ölüm bile anlamaz. Şimdi düşlerinde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm. Süper. Düşlerinde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni Tutamazsın. Yıldızlar, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm. Kabusun olurum, ölürüm. Bu akşam ölürüm. Sırf senin için ölürüm. Beni ölüm bile anlamaz. Akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim. Gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Ö S S kalkacak. Bu söylediklerimin hepsi yalan. Vallahi buna inandılar ha. Tamam, ben kaldıracağım, merak etmeyin Ö S S'yi. Üç korner bir penaltı oluyormuş. O ne? Bana bir gülüyorsun ya. Hani Murat diyorsun ya. Ben bu adamı öperim. Sanki benim grubumun bir parçası gibi çalıyorlar.
Davul şov yapıyor.
Biliyorum ya. Dur şimdi. Muhabbetimizi bozma. Dostlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili valim, sayın kaymakamım, emeği geçen bütün müdürlerim, sevgili dostlarım, elli tane ağaç dikmeye devam. Bir gün buraya konsere geleceğim. Siz o zaman görün. Asıl beni o zaman kimse tutamaz. Pardon pardon bir şey. Bu e, dikkat edin, bu dünyadaki rock müzik severlerin işaretidir. Siz bilirsiniz bunu. Dünya metal müziğinin işaretidir. Metal müziğin işaretidir bu. Biz rockerları, biz rockerları kimse tutamaz.
Sayın Valimize Murat Bey'le resim çektirmek için buraya teşriflerini rica ediyoruz. Ve bir plaket verilecek.
Alabiliyor musunuz? Ee, Murat Kekilli'ye ağaç dikme seferberliğimize gösterdiği katkı için teşekkür ediyorum. Ayrıca e, gösterdiği performans, müzik performansı da güzel oldu. E, çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Peki, teşekkür ederiz. Tekrar çok.
Biraz daha abi ya.
Her taraf yeşile boyanana kadar devam. Durmak yok. Yok, yeşile devam. Hemen sembol yapma bizi. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız amacına ulaşması lazım bugünkü toplantımızın. Ağaç çekmeye devam. Bizi kimse tutamasın. Yeşile devam.
Bütün öğretmen ve okul idaresi arkadaşlarımızı öğrencilerimizle birlikte kendi okullarına ait ağaç dikme alanlarına bekliyoruz. Evet, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, kendi okulunuza ait ağaç dikme bölgelerine.